Merhabalar, Didim Efeler Mahallesi'nde sizlere muhteşem bir portföyümüzü tanıtacağız arkadaşlar. Portföyümüz 5+1, 300 metrekare arsa üzerine kurulu, tam müstakil, yüzme havuzlu, akıllı sistem, ebeveyn banyolu ve full eşyalı valizini al gel villası arkadaşlar. Burada bir proje firmanın burada ikiz nizamileri, tam müstakilleri, 3+1, 4+1, 5+1 şeklinde villa projeleri bulunmakta. Son kalan 2 adet villamız var. İkisi de eşyalı, 4+1 ve 5+1 şeklinde iki tane villamız bulunuyor. Yan yana hemen yola bakıyoruz. Önümüz açık arkadaşlar. 5+1'imiz 19 milyon 250 bin TL, 4+1'imiz 19 milyon 250 bin TL. Havuzumuzu arka cepheye doğru vermişler. Yoldan gelen geçen bahçe alanınızı, havuzunuzu giren çıkanı görmesin. Bundan dolayı yapılmış ve güzel de olmuş. Ön tarafta da muhteşem bir peyzaj alanı, bahçe alanı, palmiye alanı bırakılmış. Yüzme havuzumuz, şurada bir oturma alanımız var. Güneş kırıcılarımız bulunuyor. Şezlonglarınız burada daha iki tane atılmış. 2-3 tane daha burada şezlong alanı mevcut. Oturma alanınızı görüyorsunuz. Devam edeceğiz. Buradan ön tarafa gidip dolanıp içeri geçeceğiz. Siteyi, site değil de yani projeyi drone görüntülerinden de daha net göreceksiniz, anlayacaksınız. Nizamiler var, müstakiller var. Gerçekten çok güzel bir proje. 19 milyon 250 bin TL eşyalı 5+1 aşiret paket bir villa diyebiliriz. Çok geniş, kullanışlı bir villa. Özellikle bu arada akıllı sistem, yerden ısıtma gibi şeyleri söylemeyi unutmuş olabilirim. Kombiniz buraya gelecek. Ekstra olarak en üst katta kapalı bir depo alanımız bulunuyor. Orada da bu termosifon ve kombinin alanını orada da kullanabilirsiniz. Güzel bir bahçe alanımız, peyzajımız var. Bütün odalarımızda, salonlarımızda Beko marka klimalarımız mevcuttur. Çok geniş, kullanışlı bir peyzaj alanımız var. Şu bahçe alanı gerçekten çok güzel. Bakın. Güzel görünüyor mu? Bilmiyorum yani çıplak gözle bizim gördüğümüz gibi mi bilmiyorum ama gerçekten de çok güzel bir peyzaj alanı mevcut. Havuzu bu alana vermemeleri gerçekten çok güzel olmuş. Buranın bu şekilde kullanılması çok daha güzel. Şuraya yeşilliğin üzerine masa sandalyeni atacağım. Burada oturacaksın. Barbekünü yapacaksın. Çok güzel bir alan. Giriş kapımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giriş kapımız burada. Bir yaya yolumuz var burada. Taşlı. Devam edip içeri doğru gidiyoruz. Şöyle çelik kapımız da burada. Devamında yüzme havuzumuzun bulunduğu alan bulunuyor. Şöyle galoşlarımızı giyelim edelim. Ondan sonra çekimde devam edeceğiz. Hiçbir yere ayrılmıyoruz.
Şimdi villamızın giriş salon kısmındayız. Giriş kattayız. Salonumuzdan başlıyoruz. En beğendiğim alanlardan birinde. Başlayalım istedik içeride. Ya, oturma alanımız bu şekildedir. Oturma takımlarımızı görüyorsunuz. Buraya sadece valizinizi, elbiselerinizi alıp gelip yerleşiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Yani ekstra eşyalarla meşyalarla uğraşma derdiniz yok. Oturma alanımız, TV ünitemiz, televizyonumuz Beko marka, klimamız yine aynı şekilde inverter, Beko marka yine bir klimamız bulunuyor. Buradan bahçe alanına, havuz alanına çıkış alanlarımız yine mevcut. Güzel bir yemek masamız bulunuyor. Şu an 6 kişilik açılır. 8 kişiliğe çıkabilecek şekilde kapasitede bir yemek masamız bulunuyor. Burada yine vitrinimiz var. Burada aksesuarlar kullanılmış. Buraya ne yaparsınız? Yemek takımlarınızı koyabilirsiniz. Yemek masasının dibinde hemen güzel de olur. Güzel leş şeklinde bir mutfak alanımız burada yine mevcut. Geniş bir buzdolabımız yine Beko marka. Küçük ev aletlerimiz, nedir ismi? Fırınımız, mikrodalgamız, set üstü ocağımız bulunmaktadır yine. Arkadaşlar bulaşık makinesi burada şeyle aynı renkte, mobilyalarımızla aynı renktedir. Davlumbazımız da Silver Line'dır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolap içinde görüntü kirliliği hiçbir şekilde yok. Bu güzel olmuş.
Ama şu köşeyi bir açsana.
Evet. Ya geçen bilmiyorum fark ettim mi? Neyse fiyat söylemiyorum. Oradan anlaşılır da ben sana sonra söylerim abla. Belki hatırlarsın da şu köşeyi şunu yapmamışlardı. Hatırladın mı?
Evet, evet.
Boş kalmıştı. Yani bu alan ölü alan olarak bırakmışlardı burayı.
Evet.
Yani bunu yapan, onu yapan marangoz, mobilyacı, yani neyi düşünerek yaptım bilmiyorum. Çok zor bir şey değil herhalde. Bak çok kullanışlı gerçekten.
Onlar çok kullanışlı oluyor ama.
Adam şurayı komple öldürmüştü yani. Boş alan kalmıştı burası. Kapatmıştı burayı. Kapaklık bir şey yok. Şu komple boş alan. Hatta aramıştık seninle ya buranın bir şey için kullanılıyordur diye. Ama yok, adam orayı kapatmış. Tam müstakil 13-14 milyon örnek veriyorum villa satıyorsun. Mobilyada şu ufacık bir detayı atlıyorsun gerçekten. Ya burada gezdik o kadar bilmiyorum hiç gözüne batan bir şey oldu mu?
Yok hayır. Her şey düşünülmüş.
Evet her şey evet aynen.
Belli bir ayrıntısı.
Yani arıyoruz biz mesela bu kadar olur mu olmaz mı falan bunları konuşuyoruz ama gerçekten gezdik. Kusuru bulamadık gerçekten. Şimdi giriş katta bir yatak odamız var. Yatağımız çift kişilik yatağımız bahçe alanına bakıyor, öne bakıyor. Güzel bir gardırobumuz var. Panjurlar, bunları söylememize bile gerek yok bu tarz bir villada. Panjurlarımız falan bunların hepsi var zaten.
Yerden ısıtma sistemimiz var arkadaşlar. Klimalarımız falan bütün odalarımızda mevcut. Tavanlarda spotlar. Zeminlerde 60'a 120 mermer desenli seramiklerimiz bulunuyor. Giriş kapımız hemen burada. Sağ tarafta şöyle bir genişçe gömme alanda bir gardırop, pardon, vestiyer alanımız, ayakkabılıklarımız mevcuttur. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bol bol ayakkabılık konulmuş. Burada bir banyomuz var. Lavabo, WC'miz var arkadaşlar. Merdiven altı bu şekilde değerlendirilmiş. Creavit'in gömme rezervuar klozetleri, işte bir duş alanımız, havalandırma penceremiz bulunmakta. Devam edelim. Üst kata doğru çıkacağız. Öncesinde şöyle göstereyim. Audio'nun burada bir akıllı ev sistemi paneli bulunuyor. Bu paneliniz ne işe yarıyor arkadaşlar? Telefonunuza indirdiğiniz aplikasyon üzerinden uzaktan başka bir ülkeden dahi evinizdeki bütün elektronik aksamı kontrol edebiliyorsunuz. Yola çıktınız, uçağa bineceksiniz, aklınıza bir şey geldi. Aa, ben şurayı kapattım mı? Panjurumu kapattım mı? Şuraya kapattım mı? Giriyorsunuz, kontrol ediyorsunuz kameralardan. Kapatmamışsanız hemen oradaki panjurlarınızı telefondan kapatıyorsunuz. Sahilden geleceksiniz, açıyorsunuz, evinizi soğutuyorsunuz klimaları. Yukarıda sigorta paneli. Buradan da yerden ısıtma sisteminin yine ortam sıcaklığını ayarlayan aplikleri bulunuyor. Dokunmatiktir. Buradaki sıcaklığı buradan ayarlıyor biliyorsunuz. Burada bir enerji alanımız var. Hem yerden ısıtmanın vanaları var arkadaşlar. Bir de enerji alanı aynı zamanda depolama alanı olarak da kullanılabiliyor. Devam edelim, üst kata doğru çıkalım. Yine güzel figürlerimiz, aksesuarlarımız, tablolarımız merdiven boşluğunda bulunmakta. Son iki tane villamız kaldı burada. Yaklaşık 10 taneden fazla villa vardı burada. Hepsi satıldı. Son kalan iki tane villamız. Gerçekten de firma çok iyi bir firma. İşçiliği, her şey, kalite, her şey çok iyi. Burada 3 tane yatak odamız var. Bir tane yatak odamız ebeveyn banyolu. Her şey çok güzel dizayn edilmiş. Bazı odalarda pencereleri özellikle açmadık. Ambiyans çok güzel görünüyor. Devam edelim şöyle. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Banyomuza girdik. Hemen sağda duşakabin alanımız, içeride niş alanımız. Ankastre, gördüğünüz gibi hiçbir hortum hortum yok. Ankastre şeklinde dizayn edilmiş bir duşakabin ve armatürlerimiz bulunuyor. Lavabo çok hoşuma gitti. Şöyle burada aynalı yine dolaplarımız var. Gömme rezervuar klozetimiz, bir havalandırma penceremiz, tavanlarda spotlarımız bulunuyor. Yatak odaları, üst kattaki yatak odaları alt kata nazaran fark olarak ne var? Zeminlerde parke uygulaması mevcut. Güzel bir çift kişilik yatağımız. Arkada yatağın bulunduğu arka planda panel duvar uygulamamız bulunuyor. Aynı paneli burada dresuar alanımızda da görüyoruz arkadaşlar. Burada da sürgülü bir kapımız var. Beko marka inverter klimamız yine burada mevcuttur. Devam edelim. En beğendiğim yatak odası burası benim ya. Bir de gençler için çatı katındaki oda 30-40 metrekarelik bir yatak odası. Gerçekten yani genç bir kızınız, oğlunuz varsa içeri girer girmez oraya eşyasını oraya atacak. Yani onu söyleyeyim, muhteşem. Şöyle bir çift kişilik yatağımız yine. Burada bir Fransız balkonumuz, altı kapaklı bir gardırobumuz yine burada mevcuttur. Zeminlerde yine parke mevcut. Aman abla dikkat et. Bize lazımsın. <laughs> Şimdi ortak kullanım banyomuz toplamda aşağıda 1, ebeveyn 2, burası 3, bir de yukarıda bir gezeceğiz. 4 tane banyo var. 5 yatak odası, 4 tane banyo. Çamaşır makinemiz burada. Termosifon üst katta, onu göreceğiz. Ya ben buna bayıldım. Bunlara ne diyorlar abla? Çok iyi ya.
Ben bilmiyorum da.
Çok güzel değil mi?
Ama çok şık duruyor.
Çok şık duruyor ya. Burada yine gömme rezervuar klozetimiz burada. Duşakabinimiz, havalandırma penceremiz, içeride niş alanlarımız bulunuyor. Çok geniş bir ayna tutulmuş. Evet. Son yatak odamıza geçeceğiz. Bu kattaki üçüncü yatak odamız. Yine geniş bir gardırobumuz, çift kişilik yatağımız, bir makyaj masamız, Fransız balkonumuz havuz alanına doğru bakıyor. Yine yatağımızın arkasında bir duvar paneli uygulamamız bulunuyor. Beko marka klimalarımız ve spot aydınlatmalarımız burada yine mevcut. Evet.
Kusursuz.
Evet, gerçekten her şey düşünülmüş.
Her şey.
Bu birinci katın ortam sıcaklığını ayarlayacağınız yine Audio'nun paneli burada mevcut arkadaşlar. Burada da vanalarımız bulunuyor. Burada oturmuyorsanız komple kapatabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. En üst kata çıkacağız. Burayı tam 5 tane yatak odası var. Dediğim gibi aşiret paket bir villa gibi düşünün. Kalabalık bir ailesiniz. Çoluk çocuk torunlar falan beraber tatile geleceksiniz. İdeal gerçekten. Burada bir banyomuz var. Duşakabin yerine burada bir perde cam uygulaması kullanılmış. Duş alanımız burada. Gömme rezervuar klozetimiz, lavabomuz burada bulunuyor. İçeri girdik. Hemen sol tarafımızda yine bu katın yerden ısıtma sistemlerini görüyorsunuz. Sağ tarafta muhteşem şöyle bol bol gardırop alanı bulunuyor. Oturma alanı tam bir genç odası ya. Yani şöyle burada bir makyaj masası, çift kişilik bir yatak, penceremiz burada yola bakıyor. Burada bir depolama alanımız var.
Komodinlerin altlarında burada ledler var. Şimdi fark ettim. Burada kombiyi buraya da bağlayabilirsiniz. Termosifonu buraya koymuşlar. Yine Beko marka. Bilginiz olsun. Fazlalıklarınızı, valizlerinizi de yine buradaki depolama alanına atabilirsiniz. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir villa. Güle güle oturun. Aşağıda bulunan numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.